Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz. Gene bugün sizlere yedi yüz metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan özel yüzme havuzlu, e, özel kamelyalı ve özel otoparklı güzel bir ev gezeceğiz. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösterdi. Hakikaten malikane gibi gözüküyor değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, güzel bir peyzaj alanına sahip. Hemen şöyle e, çimler ekilmiş, iki tane palmiye ağacı yapılmış. Karşı tarafta da kamelyamız söz konusu. Tabi bahçe duvarları yüksekten yapılmış. E, ferforjelerden daha da izole bir hal alınmış. Gördüğünüz gibi burada da savaklı sistemle yapılmış güzel bir yüzme havuzumuz var değerli arkadaşlar. Ee, hem havuz merdiveni, havuz kobrası, denge deposu ve motor dairesi. Ee, tabi teletuar kısmı ve güneşleme alanına altmışa yüz yirmi yarım at kalebodurlar kullanılmış. Etraflıca dolaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Yani bu güzel evi hep beraber detaylı bir şekilde incelemek istiyoruz. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. Akıllı ev sistemleriyle yapılmış değerli arkadaşlar. Bohçalama sistemi yerden yüksek. Tabi harika bir villa. Ee, envai çeşit meyve ağaçları dikilmiş. İşte şeftali, limon ağacı, portakal, mandalina, kayısı vesaire hepsi yapılmış. Hemen şöyle arka tarafa doğru gidelim. Veranda kısmına dar tutulmuş gördüğünüz gibi. Yerden yüksek balkon tarzında tutulmuş. Esas alanı da havuz alanına bırakmış. Yani güneşleme alanı vesaire. Tabi e, arkaya doğru gittiğimizde bir tonluk bizim de tankımız mevcut. Yazın Didim'in nüfusu çoğaldığı zaman su şebekede sıkıntı yaşadığınızda hemen hidroforu ve yedek tankımız mevcut değerli dostlar. Gördüğünüz üzere e, Beyaz Saray diyebiliriz. Hakikaten çok güzel bir ev. Tabi burada duş yeri falan yapılmış, ısı pompası yeri yapılmış, bahçeyi yıkamak için musluklar takılmış. Bahçe duvarın yüksekliği de ideal büyüklükte düşünülmüş. Harika bir ev. Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz değerli dostlar. Tabi değişik alternatifler de var. Hemen fiyatını da söyleyeyim. Bu güzel evimizin fiyatı on iki milyon beş yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. on iki milyon beş yüz bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Sinan kardeşim tekrar burada bir görüntü aldığı zaman hemen otopark alanı gözüküyor. Tabi e, limonları sökmüşler değerli arkadaşlar. Çok güzel limonlar vardı burada. Hatta aklımdan geçiyordu buradan bir iki tane alayım diye. Şimdi giriş kısmına doğru gidiyoruz. E, tabi dediğim gibi bohçalama sisteminden yapıldığı için e, yerden yüksek yapılmış. üç dört basamakla yukarı çıkıyoruz. Kapıyı açtığımızda güzel koridor alanı bizi karşılıyor. Akıllı ev sistemleriyle yapılmış. Sinan kardeşimi davet ediyorum içeriye.
Dünyanın neresinde olursanız olun, şurada bir uygulamamız var bu ekranda. Cep telefonunuza indirdiğiniz zaman evinizi açarsınız, kapatırsınız, elektriğini, suyunu kontrol edebiliyorsunuz. Merdiven altında <clears throat> killer tarzında değerlendirmiş çamaşır makinesi düşünebilirsiniz. Koridor kısmında geldiğimizde inanılmaz güzel bir e, banyo alanı var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere Sinan kardeşim hemen şöyle yüzeysel size göstersin. Gerek Hilton dolabı, gerek dolapları, duşakabini, tuvalet alanı oldukça güzel. Çift açımlı vasıtas penceresi dahil olmak üzere. Salon kısmına geliyoruz. Antresit renginde porselen seramik döşememiz var değerli dostlar. Tabi tavanlarda gün ışığı ledler var, spot lambalar var, televizyon ünitesi harika duruyor. Arkasını komple antresit renginde çıtalar kullanılmış. Ee, tabi istenilirse buraya, istenilirse de şuraya da düşünülmüş. Klima tesisatları komple duvarın içerisinde. Ee, güzel bir ev. Açık mutfak, kısmen açık mutfak değerli arkadaşlar. Oldukça geniş bir salona sahibiz. Bütün kapı pencerelerde panjur sistemlerimiz var. Hemen mutfak kısmına geldiğimizde ada mutfak tarzında düşünülmüş, gördüğünüz gibi tezgahımız tamamen granit. E, antresit renginde mutfak dolaplarımız oldukça kullanışlı bir şekilde dizayn edilmiş. Mutfaktan da havuz alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Salonda üç tane sürgülü kapı verilmiş. Tabi e, set üstü ocağımız burada. Davlumbaz yerin altyapısı hazırlanmış. Altında da çekmecelerimiz var. Oldukça rahat bir ev geziyoruz değerli arkadaşlar. Kaliteli bir ev geziyoruz. Giriş kısmında da bir yatak odamız var. Hemen yatak odasının içerisine girelim. Oldukça kullanışlı bir yatak odası. Aynı zamanda sensörü tavanda görebiliyorsunuz. Akıllı ev olduğu için burada olası su kaçağı, elektrik sıkıntısında devreye girip sizi uyarabiliyor. Klima tesisatları da duvarın içerisinde. Aslında burası beş odalı değerli arkadaşlar. Bir tanesi odanın içinde ebeveyn, e, yani giyinme odası yaptığı için o yüzden dört oda diyorum. Şimdi burayı tanıdık, bahçeyi tanıdık. Üst kata doğru çıkacağız. Gerçekten Beyaz Saray diyebiliriz. Şimdi üst kata doğru çıkarken basamaklar çok ciddi anlamda dikkatimi çekti değerli arkadaşlar. Normalde burada kullanılan taşlar mutfak tezgahlarına kullanılıyor. Çimstone dediğimiz doğal taş, çimstone'dan basamaklarımız yapılmış. Kare korkuluklarımız söz konusu, sensörlü spot lambalarımız söz konusu. Hızlı bir çekim olacak. Didim'de bugün yağmur var değerli arkadaşlar. Yağmurlu bir günde güzel bir çekime geldik. Şimdi üst kata çıktığımızda inanılmaz güzel bir koridor alanımız var gördüğünüz üzere. Bu arada evimiz alttan da ısıtmalı değerli arkadaşlar. Yani yerden ısıtmalı. Ee, tabii koridor kısmını Sinan kardeşim gösterdi sizlere. Kısmen e, yani yarı galeri boşluğu dediğimiz bir boşluk bırakılmış. Sinan şuradan gösterebiliriz aslında. Şurada bir boşluğumuz var. Buradan alt katta salon ve mutfağı kontrol edebiliyoruz. Tabii ben hemen şimdi genel banyoya geçmek istiyorum. Odalara girmeden genel banyonun içerisine geldiğimizde yüz elliye yüz elli temper camla döşenilmiş duşakabinimiz mevcut. Tabii içerisinde nişler kullanılmış. Tabii aynı zamanda duş telefonu vesaire seramiklerin altında çift açımlı vasıtas penceremiz söz konusu. Tuvalet alanı Çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarımız söz konusu değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burası genel banyomuz. Şimdi hemen e, ikinci yatak odasına geçeceğiz. Tabi akıllı ev sistemlerinden donatılmış ikinci yatak odasının içerisine geldiğimizde oldukça geniş, oldukça ferah bir yatak odası. Ön tarafta da güzel bir balkon alanımız var değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. Güzel bir ev tanıtıyoruz. Hemen şöyle geldiğimizde önümüz tamamen açık. Hem doğa manzaramız var hem şehir manzaramız var. Tabi burada denize ne kadar diye sorar iseniz Akbük plajına beş kilometre, ALTINKUM Halk Plajı'na on iki kilometre mesafedeyiz. E, toplu taşıma araçları buraya girdi değerli arkadaşlar. Marketler zinciri var, restoranlar var. Yani hiçbir şekilde sıkıntı yaşayamayacağınız bir alandan bahsediyoruz. Tabii üçüncü yatak odasına geldik şu anda. Gördüğünüz üzere gayet güzel kullanışlı bir yatak odası. Gene ledler ve spot lambalarımız var. Buradan da aynı balkona çıkışımız söz konusu. Hatta ben şu anda Sinan kardeşimden rica ediyorum. Hemen balkon kısmına çıktığımızda arazinin genişliğini görebiliyorsunuz, balkonun genişliğini görebiliyorsunuz, havuz alanını görebiliyorsunuz, peyzaj alanını görebiliyorsunuz. Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. Üçüncü odamız bu şekilde. Gördüğünüz üzere hem panjur sistemlerimiz hem sineklik sistemlerimiz mevcut. Odalar inanılmaz geniş ve büyük değerli dostlar. Tabii üçüncü odamızı tanıttık şu anda sizlere. Dördüncü odaya doğru giderken aslında videonun içerisinde de söyledim. Normalde beş artı bir olması lazım. Tabii bu odanın içerisinde hem ebeveyn banyo var hem giyinme odası. Odanın içerisinde oda açılıyor değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oldukça geniş bir odaya sahip. Yatak başları vavyen şeklinde. Ön tarafta gene biri sabit biri de sürgülü kapı olmak üzere aynı balkonlara çıkışımız söz konusu. Bu balkonlarda durduğumuzda havuz alanı, kamelya alanı vesaire hepsini görebiliyorsunuz. Ebeveyn banyolu demiştik biz bu odamıza. Hemen ebeveyn banyoyu da şöyle sizlere gösterelim. Oldukça ferah, geniş, hoş bir banyo değerli arkadaşlar. Tabi e, duşakabinin orta kısmının kumlama sistemi içerisinde karolaj kullanılmış. Nişler var. Gene duş telefonu veya duş spreyli nasıl algılarsanız onlar da e, seramiğin altında oldukça güzel renklerden kullanılmış. Harika beyaz renk Hilton dolaplarımız ve led e, şey, ışıklarımız mevcut. Tabi dördüncü odamız bu şekilde. Ben buraya normalde burada da oda var ama burayı dilerseniz giyinme odası olarak düşünebilirsiniz. Işık aydınlatma için bir pencere kullanılmış. Oldukça geniş, oldukça ferah bir alana sahip değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeydik. Gerçekten mükemmel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Tabi dört oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, kamelyalı, geniş bahçeli bir evden bahsediyoruz.
E, fiyatını videonun içerisinde söylediğim gibi tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı on iki milyon beş yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. on iki milyon beş yüz bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.